İki sürücü İstanbul Bahçelievler'de yol verme nedeniyle tartıştı. O tartışmaya yakınları da dahil olunca sokak adeta bir savaş alanına döndü. Olaya karışanlardan biri bıçak çekip kavga ettikleri kişiyi kovaladı. Kaçmasın diye de aracının lastiklerini kesti. Polis o kavgayı ancak havaya ateş açarak ayırabildi.
Birdenbire ses duyduk işte. Çıktık camlara, bıçak çektiler.
Yol verme tartışmasında yakınları da dahil oldu. İçlerinden biri bıçak çekti. Önce kovaladı, sonra da lastiklerini bıçakladı.
Bir tane sopayla indi sen kovaladı. O yüzden diğerleri de kardeşlerini, akrabalarını çağırmıştı. Ondan sonra bıçakla saldırdılar.
Bahçeli evlerde yaşandı kavga. İki aracın sürücüsü de birbirine yol vermedi. Aralarındaki tartışma da kornaya basmayla başladı. Önce tartıştılar, sonra da o araçtaki iki genç aşağıya indi. Tartıştıkları araçtaki sürücüyü aşağıya indirmeye çalıştı.
Birbirine girdiler işte. Yol verme kavgasıymış.
Adam elinde sopayla indi. Kavga kısa süre içinde büyüdü çünkü İki tarafta tartışmanın olduğu noktaya yakın bir yerde yaşıyordu. O yüzden de iki tarafın da yakınları kavgaya müdahil oldu. Taraflardan biri bıçak çekti, kovalamaya başladı. Sonra da kavga ettikleri sürücü kaçmasın diye lastiklerini bıçakla kesti.
Bıçakla saldırıdan kaçtı gitti.
Polis geldi. Polis tarafları yatıştıramayınca da silahını çekti, ardından da havaya ateş açtı. Polise mukavemetten 3 kişi gözaltına alındı.